Merhaba yemek severler. Bugün kalbime yakın bir tarifle nefis Türk mutfağının dünyasına dalıyoruz. Dana etli tava yemeği. Adı üstünde tavada pişmiş dana eti güveci ve inanın bana herkes bayılıyor. Bol aromalı, zengin bir sosun içinde yüzen, nefis baharat ve otlarla tatlandırılmış yumuşacık dana eti parçaları düşünün. Bu yemek tam anlamıyla en güzel rahatlatıcı yemeklerden biri, sıcak bir aile yemeği veya özel bir gün için mükemmel. Yeni başlayan biriyseniz endişelenmeyin, bu tarif çok kolay. Tecrübeli aşçılarımız için de kendi kişisel dokunuşlarınızı eklemeye hazır olun. Öyleyse önlüklerinizi alın ve pişirmeye başlayalım. Pişirmeye başlamadan önce malzemelerimizi toplayalım. Bu tarif için ihtiyacınız olanlar, beş yüz gram kuşbaşı doğranmış dana eti, bir büyük doğranmış soğan, iki diş kıyılmış sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, çeyrek su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı doğranmış domates, bir su bardağı et suyu ve damak tadınıza göre tuz. Her şeyimiz olduğundan emin olduk, şimdi hazırlığa geçelim. Soğanı doğrayın, sarımsağı kıyın ve dana etini ısırık büyüklüğünde parçalara ayırın. Kesme tahtanızın ve bıçağınızın temiz ve keskin olduğundan emin olun. Haydi, pişirmeye başlayalım. İlk olarak zeytinyağını büyük bir tavada orta ateşte ısıtın. Kuşbaşı doğranmış dana etini ekleyin ve her tarafı kızarana kadar pişirin. Bu yaklaşık beş ila yedi dakika sürmeli. Ardından doğranmış soğanı tavaya ekleyin ve yumuşayana kadar yaklaşık üç ila dört dakika daha pişirin. Kıyılmış sarımsağı, domates salçasını, kırmızı biberi, kimyonu ve karabiberi ekleyip karıştırın. Baharatların güzel aromasını salması için bir dakika pişirin. Şimdi doğranmış domatesleri ve et suyunu ekleyin. Damak tadınıza göre tuz ekleyin. Karışımı kaynatın, ardından ateşi kısın, tavanın kapağını kapatın ve et yumuşayana ve sos koyulaşana kadar bir buçuk ila iki saat pişirin. Güveç pişerken en sevdiğiniz garnitürleri hazırlayabilirsiniz. Bu doyurucu güveç, pilav, çıtır ekmek veya kremalı patates püresiyle mükemmel uyum sağlar. Evet, dana etli tava yemeğimiz yemeğe hazır. Sıcak güveci kaselerinize paylaştırın, her porsiyona bol miktarda o lezzetli sostan geldiğinden emin olun. Ekstra bir tazelik dokunuşu için üzerine biraz kıyılmış maydanoz veya bir kaşık yoğurt ekleyebilirsiniz. İşte karşınızda, kendi mutfağınızda bir Türkiye lezzeti. Unutmayın, yemek pişirmek, deneme yapmak ve eğlenmekle ilgilidir. Baharatları kendi zevkinize göre ayarlamaktan veya havuç veya patates gibi başka sebzeler eklemekten çekinmeyin. Afiyet olsun.